Kolay gelsin Hatice abla.
Sağ olasın.
<laughs> Hatice abla bebeklerine şey yapıyor, kulübe yapıyor. Ne yapak, imkanımız yok. Abla elinden ne iş geliyor maşallah.
Haçan demiş darda kalırsın. Her işi yaparsın. Ne yapacaksın? Ustaya para, malzemeye para. Dedim son ustalığı bu arada ben çıkarayım.
<laughs> Darda kalınca ne? Onu anlamadım.
Haçan darda kalırsın demiş. İhtiyarı alırsın. Şimdi aynı hesap. Haçan şimdi malzemesiz kalırsın, ustasız. Kendi kendine yaparsın.
<laughs> Eline sağlık. Cansın Hatice abla. Hatice abla 4 tane bebeği var burada. Beraber baktığımız Seyran'daki çocuklar. Sarı kız nerede?
Sarı kız aşağıda orada yatıyor.
Bunları padoğa koyduk ama padoğun üstünden atladılar. Altını kazıdılar, çıktılar. Bir şey yapamadık. Biz de bari bunlar özgür dışarıda kalsın dedik. Değil mi Pofidik?
Ekleme süsleme yapalım, ne yapalım? Kış
Böyle biz de kış için branda çekiyoruz barınağımıza. İşte oradan bir şey topla, buradan bir şey topla, bu şekilde çocuklarımızı en güzel şekilde bakmaya çalışıyoruz. Tabii şartlarımız çok kötü ama işte elimizdeki malzemeler bu. Hadi kolay gelsin abla.
Sağ olasın.